İlk sezon finalinde hangisi seninle kaleden kaçmaya oy veren tek kişiydi? A. Tenyo B. Sion C. Haşarya D. Anarkia.
Evet. Cevap veriyorum. Anarkiya.
Kalesh ve Sion gizlice konuşurken onları yatağın altından kim dinledi? A. Prens B. Anarkia C. Haşarya D. Elçi Sango.
Elçi Sango değil tabii ki. Haşarya.
Kalesh sürgündeyken kimler tarafından kurtarıldı? A. Fransız okçuları B. Bongomi askerleri C. Macar kralının suikastçileri D. Çin İmparatorluğu muhafızları.
Cevap veriyorum. Macar kralının suikastçıları tarafından kurtarıldı.